Muhterem hocam, e, tasavvufun yani dinin modern dünyadaki yeri ve önemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendimizin Kur'an öğretisiyle ulaştığım bugünkü bilgimle, seviyemle hayatın kendisi tasavvuftur, dindir. Yunus'un ifadesiyle kim ki Kur'an'ı bilmedi, sanki bu dünya hiç gelmedi. Çünkü kainatın kendisi A'dan Z'ye kadar Kur'an'daki hiç değişmez evrensel hükümlerini ihtiva eden Allah'ın emir ve nehilerinden oluşuyor. Eğer bugün insanlar dinin dışında kalmışlarsa bir tek sebebe bağlayabilirim. Bilmiyorlar. Neyi bilmiyorlar? Kendilerini bilmiyorlar. Neyi bilmiyorlar? Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorlar. Ve tabii ki Allah Teala'nın en üst seviyede bir nimet olarak bize gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i bize her devirde öğreten, hayatımıza tatbikini sağlayan Allah'ın Resullerini bilmiyorlar. Eğer bilmiş olsalar bir tek insanın dinin dışında kalması mümkün değil. Çünkü fıtraten insan olarak yaratılan herkes huzur ve saadeti arıyor. Mutluluğu arıyor. Ve ne yazık ki bilmediği için de peşinden koştuğu huzur ve saadeti farklı adreste arıyor. Mevlana o sebeple bir insan bir şeyi arıyorsa, ait olduğu adreste değil, başka yerde arıyorsa aslında gerçekte aramıyor demektir. İşte eğer bugün insanlık ki şu anda dünyamızda sekiz buçuk milyar insan yaşıyor. sekiz buçuk milyar insanı da huzur ve saadeti arıyor. Eğer bu aradıkları huzur ve saadeti Allah'ın bize indirdiği, peygamberlerine indirdiği kutsal kitaplarda aramış olsalar çok basit, çok kolay, o kadar kolay ki tek bir dilek. Allah Teala'nın son şeriat kitabı kendisine verdiği Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz bu noktayı şöyle ifade ediyor. Yesiru ve la tuhassiru beşiru ve la tunefiru. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Öyleyse din kolaylıktır. Müjdeleyiniz, nefret etmeyiz. Öyleyse din mutluluktur. O zaman eğer din kolaylıksa, din mutluluksa, herkes de bunu arıyorsa, o zaman insanlar yüzde doksandan fazlası neden dinin dışında? İşte bir tek cevabı var, bilmiyorlar. O bilmedikleri şey bir dilek. Kalpten Allah'a ulaşmayı dilemek. Allah razı olsun.